Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk uzun videom. İlk uzun videom. Herhalde evet, başka çekmedim zaten. Şu an bağdayız. Ee, yüzümü göstermeyeceğim tabii ki. Şu an bağdayız. Şimdi size birazcık etrafı göstereceğim. Sadece birkaç yer ama çok değil. Çünkü çok müsait değil. Malum bayram. Şimdi ilk olarak benim önceki olduğum odaya gidelim. Ya oturduğum odaya gideyim. Şimdi buranın adı Yeşil. Bizim her o, oturma odasının bir adı var arkadaşlar. Size de söyleyeceğim zaten. Bu tarafı çekmiyorum. Orası çok müsait değil. Böyle işte yeşil koltuklara göre renk veriyoruz. Burada iPad'im var. Daha yeni yaptım ama video ne zaman atarım bilmiyorum. Artık video şeylerim olacak çünkü tarihlerim. Bu hafta bir atayım dedim. Burada mesela şeyli telefon bile var yani şöyle. Şöyle miydi? Evet böyle. Hemen numaramı giriyorum. Çok eğlenceli bir şey. Ben bunu oynarım yani. <laughs> Şimdi daha sonra <laughs> yani işte benim heyecanım da bu kadar. Daha sonra şurada e, evden getirdiğim çanta var. İçini gösteririm belki. Tablet kalemim var. Neden burada bilmiyorum. Böyle bir ne deniyorsa artık ondan var. Bu tarafa geçiyoruz. Şunu bilenleriniz vardı belki. O yüzden göstermek istiyorum. Nintendo. Adı Nintendo yani. Hemen açıp geleyim ben bunu. Biraz kirliymiş. Böyle bir şey bakın. Reklam değil bu arada. Bakalım içinde hangi oyun, oyun oynanıyor. Şimdi göstereceğim nasıl olduğunu. İçinde hangi oyun var ama bilmiyorum. Mario. Mario. Mario Kart arkadaşlar. Söyleyemiyorum işte. Şimdi girelim. Heh. İlk olarak buradan kendi karakterimi seçiyorum. Bu benim. Ve daha sonra he dur ben şey yapmayacağım. Tamam, bana diyor ki karakterini değiştirmek ister misin? Ben değiştirmeyeceğim. Şöyle girelim. Arkadaşlar şarj etti. O yüzden kapatmak zorunda kaldım. Ama böyle işte birkaç da oyun var yani. Öyle şurada hatta bunu göstereyim, Minecraft.
E, eve gidince de belki çekerim yani. Bilmiyorum ama şu anlık bu kadar yani. Bunlar var. Şimdi çantamda ne var çekelim. Evet, çantam bu arkadaşlar. Ya ben e, önce gezmedeydik. Yani bayram gezmesi işte. Sonra eve uğradık. Ben hemen bir büyük çanta aldım. Çünkü bayağı eşya var içinde. Şimdi hepsini göstereceğim tek tek. Tek tek çıkaracağım şimdi. İlk olarak reklam değil, hepsini kendim aldım. Böyle bir şey almıştım çünkü yeni gördüm ve canım çekti. Yemediğim şeyi nasıl canım çekebilir bilmiyorum ama değişik görüntü combo böyle bir şey çıkarmış. Denemek için almıştım. Sırayla gidiyorum. Ee, böyle bir cüzdan. Daha sonra kardeşimin telefonu. Bu ne arıyor burada bilmiyorum. Daha sonra parfümüm. Reklam değil yine. Bitirmişim zaten neredeyse. Reklam değil, reklam değil, reklam değil. Bir tane daha bisküvi. Bunu yemek için almışımdır. Evden getirdim bunu. Yine bir yiyecek. Balık kraker. Ve yine reklam değil. Öyle. Ben bunları çok seviyorum. Yani hem küçük hem de çok güzel tatları. Netle. Netlesin artık. Daha sonra Onita'nın oyunları arkadaşlar. Hemen açıp göstereceğim size. Yani oyunları çok güzel. Açabilirsem. Ee, Pikachu, dans etme oyunu. Şey, futbol oyunu. Şöyle dönelim. Dur şöyle. Şurada işte şey vardı. Mario Kart. Kirby, bu güzel bir oyun. Bu da yine dans oyunu. Dans şey yani. Reklam değil yine mendil. İlaç kutusu ve toka. <laughs> Şarj kablosu. Bu arada çantam da arkadaşlar reklam değil, yine kendim aldım. Etiketini bulabilirsem söyleyeceğim ya. Dışında mıydı etiket? Evet. Bu e, yurt dışında Hollanda'da bir yer var arkadaşlar. Böyle ben bütün oraya gittiğimde kalemleri falan alıyorum yani. Ama bunu teyzem getirdi. Bunu ben almadım. Yani ben zengin olduğum için Fransa'ya falan da gidiyorum. Arkadaşlar acemiyim. Şaka yapmaya çalışıyorum. Tabii ki gitmedim. Yani küçükken gitmişim ama şu an gitmedim. Teyzem getirdi bunu. Ama ben yani iki tane var böyle. Biri pembe. Yani kaliteleri çok güzel. Orada yaşayanlar falan varsa veya bir tanıdığı kesin aslında bayağı kaliteliler yani. Yanlış anlamıyorsunuz değil mi? Neyse. Ne yapacağım bilmiyorum ya. <laughs> Kendime kamera almayı da planlıyorum. Evet, burası Aralık. Böyle. Burası mor oda. <laughs> Şöyle. Bu tarafı göstermiyorum. Evet, yarısını gördünüz zaten. Gidelim gidelim.
Ve burası mavi oda. Şöyle gösterebilirim. Bunu anneannem de Hollanda'dan getirdi. Benim anneannem Hollanda'ya zaten her yaz gider. Daha fazlasını gösteremem dediğim gibi. Belki bir gün ama şu an bayramda gösteremem çünkü ev çok müsait değil. O yüzden gösteremiyorum. Ee, dışarıyı biraz çekmeye çalışayım. Biraz. Kameram maalesef iyi olmadığı için böyle çekiyor ama çok iyi. Yani bir de biraz yeni titriyor gibi. Daha yeni fark ettiniz mi? Büyütemedim kamerayı, takılıp duruyor.